Yes, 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 yes. No, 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 no.
Oha. Almi kötü oyuncu bu arada ya, biliyor musunuz?
Yalan. Ya ya. Külliyen yalan, iftira. Sen yok. Olamaz.
Ya Osman gerçekten çok kötü ya.
Bir dakika.
Gerçekten çok kötü oynuyorum ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yoruldum kanka.
Oha.
İzle ben de oyun.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Helal. Sonuncu C T tarafı lamba girebilir. Bak duvar var, sadece lamba girebilir. Yak lambayı.
Lamba nerede?
Çok iyi deneme. Zıplaması kalmadı. Helal. Sen var ya. Oha.
Solu.
Oha. Oha.
Ya, bak elinin atı ne kadar da. Ya.
Oha.
Ya. Ne yapıyor?
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Aa, bir şu kıza akıl versin.
Oha.
Ben önce vurdum sana yavşak. Ağzını sıçarım eğer bana dokunursan. Dur dur. Manyak mısın kızım sen?
Dellendik fıttırdık neşter çıkarttık.
Oha.
Sen senin annen asshole.
Sen anan yani.
Oha.
Helal be, yürü be kızım. Emir benden mi öğrendin?
Nasıl nasıl?
Gerçekten mi?
Oha.
Arkadaşlar video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın.
En iyi, en kral abonemsin. Umarım e, B M W'n olur.
Var ana sayfada, o çana tıklayın, ben ne bok yersem haberiniz olsun, tamam mı?